Sen de burada ye bebeğim. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Ye oğlum. Oğlum. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel, yukarıda mamalarımız var, gel. Beyazım ablasına şirinlik mi yapıyormuş? Ablasının yavrusu muymuş o? Yesin mi ablası bebeğini, yesin mi? Yesin mi? Yesin mi bebeğini? Yesin mi güzel kızını? Çok mu güzelsin? Beyazlım yavrum. Yavrum benim, yavrum. Al. Hı, hadi. Kıtır kıtır yesinler. Seninkini de buraya verelim, gel. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Oy benim bebeğim. Oy benim bebeğim. Hadi bakalım. Gir mamanı suyunu oradan ye iç. Hadi bakalım. Beyazım da yukarıda. Bebekler. Bebekler, bebekler. Beyazlım. Oy yesinler. Kızım benim. Bebeğim. Oy bebeğim. Kim mi geliyormuş? Gel hadi gel. Gel hadi. Kara bebeğim, koş bebeğim, koş. Koş bebeğim, koş kara bebeğim. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz. Gelsin benim kara bebeğim. Hadi bakalım. Oy, uyusun da büyüsün benim oğlum. Küçüğüm benim. Oy yesinler. Bebekler. Bebekler. Bebeğim hop. Al ye hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Yesin. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hadi bakalım. Ye bebeğim. Sarışın. Gel bakalım. Hı. Burada ye. Hı. Hadi bakalım. Sarışın yesin. Hı. Ye bebeğim. Oy bebekler. Oy bebekler. Gel bebeğim gel. Küçüğüm nereye gittin? Gel bebeğim. Gelsin gelsin. Hayır hayır. O senden küçük bebeğim. Gel. Bebekler. Bebekler. Oy bebekler. Oy bebekler. Hı. Gel. Gelsin. Hı. Bebekler. Kıtır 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 yesinler. Hadi bakalım. Oy benim kızım da orada. Benim kızım da orada. Hı. Küçüklerim burada. Hı. Gel. Şşt, şşt. Hayır kara bebek. Hayır kara bebek. Gelsin. Gelsin. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Hı. Hadi bakalım gelsin bebekler. Aa!